Kızım hayatında kimse var mı?
Yok anne ya.
Niye yok kızım ya? Sen de mükemmel arıyorsun Sevda. Mükemmel insan var mı ki?
Ben bu siyah takımı beğendim, sen?
Aa, bir şey diyeyim mi? Sana çok yakışır. Bence de onu al.
Ama annem lacivert olanı al dedi. Sanırım onu alacağım.
Ha, öyle diyorsun.
Seni en yakın arkadaşımla tanıştırmak istiyorum.
Tabii ki.
Çağla, benim best kankam. Sabah öğle akşam hatta yatarken bile beraberiz. Öyle severim kendisini. Öyle yakınız yani.
Acıktın mı?
Yani evet, sayılır.
O zaman bir yemek ısmarla da yiyelim.
Ben mi?
Evet.
Tamam. Var mı buralarda bildiğin bir yer peki?
Var evet. Bir saat yürüme mesafesinde.
Taksi, otobüse falan binelim o zaman.
Yedi durak için akbil basmaya gerek yok. Hemen şuradan gideriz.
Ya ne var ya?
Ya of tamam ya, bir daha kullanmayacağım kremini. Hadi barışalım artık. Oh be, seninle ne güzel anlaştık ya. Peki mesela Sokrates'in savunmasıyla ilgili...
Uzatma artık. Buradan bana geçiyor muyuz, geçmiyor muyuz?